Alkışlar Sayın Neşe Sevgili için. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Biraz gergin geldiniz.
Çok gerginim, titriyorum şu anda.
Beklemiyordum sizden böyle bir şey. Vallahi öyle. Çok güzel performanslar istedik ama, değil mi?
Evet, çok güzeldi hepsi.
Deniz ve Deniz Hanım zaten başladı.
Gözüm korktu.
İnşa etti hadiseyi baştan sona. dokuz bin beş yüz puan artı kırk üç saniye. Az daha geçiyordu Müge Hanım. Delikanlı'da takıldı. Ne yazık ki. Şu anda içinden ah delikanlım diye şarkı söylüyor. <laughs> Emre Bey, bal mumlu bir şarkı yok. <laughs> Belki siz yazarsınız. Ümit ediyorum ki siz kendi şarkınızı yazarsınız. dokuz bin sekiz yüzlük olsun.
Bakalım.
Çünkü zaten Ege Bey'le kendi aramızda bir iddiamız var. O dokuz bin ve ötesini zaten hesaplamıştı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kendi motivasyon sebebi var onun. Siz burada bulacaksınız.
Bakalım, öyle olur umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Dört harflidir, şöyle sorulmuştur. Doğalgaz, elektrik ve suyun kullanılan miktarını ölçen alete ne diyoruz efendim?
Sayaç gibi bir şey.
Sayaç ya da doğalgaz sayaçı, doğalgaz
Harf alayım.
almasaydık burada.
Aklıma gelmedi ama.
Aslında başka bir şeyi ölçen bir alet de bunlar için de kullanılıyor. Su sayacı ya da su,
Bir tane daha harf alayım.
iki harfi de buraya harcamayın.
Gelmedi aklıma.
S harfiyle başlıyor. Bir şeyleri ölçüyor. Dört harfli. Evet, sayaç doğrusu ama bu da kullanılıyor. Elektrik sayacı, elektrik S ile başlıyor.
İşte hiçbir şey gelmedi aklıma şu an.
Aldık bir harf daha peki.
Alayım bir harf daha.
Dört harf.
Saat.
Saattir. Gelsin ikinci sorumuz. Nasıl bir soruymuş? Fırtınalı kar yağışı.
Tipi.
Bana sormayın. Yapıştırın. Süre çok önemli artık. Tamam.
Doğru.
Hızlı hareket etmeniz lazım. Çünkü bir tane harf alma hakkınız kaldı. O harfi de kullanacaksanız eğer kırk üç saniye arttırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Tamam. Hadi gelsin yenisi. Göçebe yaşam tarzını seçmiş Türkmen.
Mülteci değil, Türkmen diyoruz.
Hoppa.
Ah.
Göçebe yaşıyor yani. Yerleşik değil.
Hı hı.
Yerleşik değil. Oturmuyor bir yerde.
Göçebe yaşam tarzı.
Oturmuyorsa ne yapıyordur?
Geziyor, gezgin.
Nasıl geziyor? Arabayla mı geziyor? Hayır.
Nereye? Yürüyerek.
Demek ki ona ne diyelim biz?
Bilmiyorum. <laughs>
Yürüyen göçebeye ne derler?
Harf alayım ben artık.
Ah! Yahu böyle Efeler falan var hani, nokta nokta Ali Efe.
Göçebe. Yok, hayır. Bir tane daha harf alayım.
Vazgeçtiniz ha?
Evet, vazgeçtim ben.
Bir tane daha harf alayım.
Yürüyerek göçüyor. Hadi ona ne diyelim biz? Ah Neşe Hanım, kapattınız dükkanı.
Ah, bir tane daha harf alayım, evet.
Buyurun bir tane daha.
Yörük.
Yörük.
Dedim ama çok heyecanlıyım ben.
Şu anda adınızı sorsam harf alacak durumdasınız.
Evet, gerçekten öyleyim.
Vallahi billahi. Buyurun gelsin yeni soru. Mimarlıkta üç boyutlu temsili model.
Kroki, eskiz, üç boyutlu ama.
Yani illaki mimarlıkta kullanılıyor, başka da bir yerde karşımıza çıkmıyor diye düşünmemek lazım. Biz mimarlıktan yanaştık kelimeye. Üç boyutlu temsili model. Yani evin maketi.
Maket.
Bravo. Batı kökenli bir kelimedir, altı harflidir. Harfimizi de alabiliriz.
Hı hı.
Şöyle bir soru çıkacak karşınıza. Günlük hayatı kolaylaştıran maddi rahatlık.
Harf alayım.
Batı kökenli bir kelime.
Hı hı. Konfor.
Ne dersiniz?
Konfor.
Ah Neşe Hanım yahu. Şöyle başlasaydık ya işte. Tüh. Gelsin yenisi. Bundan biraz korkuyordum.
Ben de korkuyorum.
Minarenin ezan okunan yeri. Onun bir ismi var.
Evet. Harf alayım.
Buyurun.
Hmm. Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha. Ş harfiyle başlıyor.
Ee, evet, evet.
Minarenin hani böyle etrafında görürüz ya.
Bir tane daha harf alayım.
Buyurun. Olsa olsa ne olur? Güzel yerden geldi.
Şerefi, şerefi.
Bir tane harf size yeter.
Bir tane harf al almayayım.
Hayır, öyle demek istemiyorum.
Tamam, tamam.
Bir sesli harf hepsine yeter.
Şarafa, şerefe,
Şerefe yeter. Yedi harflidir, tek kelimedir efendim. Görelim. Biraz dolaylı ama çok da uzağa gitmemiş. Devlet ile halk arasındaki temel sözleşme.
aa, hukuk, adalet gibi bir şey mi?
Temel sözleşme. Devlet ile.
Anayasa, anayasa.
Nedir? İşte budur. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Gelsin de bir görün. Yarı karanlığa denk aydınlık ve bu aydınlığı nedir?
Loş ışık, loş ışık.
Sizi tebrik ederim. Açıldık ama biraz geç açıldık yani.
Yani
Buyurun yenisi geliyor. Boylu boslu makarna.
spagetti.
Spagetti. Gelsin yenisi. Şöyle sorulmuş. Yasaklamak, engel olmak. Bu anlamda Arapça Türkçe karması bir tabirdir bu.
Hmm. Yasaklamak, engel olmak.
Böyle bir hareket biraz eski bir tabir.
Mani olmak gibi.
Böyle eski Türk filmlerini falan düşünün.
Harf alayım.
Seni böyle konuşmaktan men ederim.
Men etmek.
yedi yüz puan değerinde.
Geriye kaldı dört tane soru. Dördünü birden göreceğiz. Siz biraz somurtarak yarışıyorsunuz ama olsun. Dördünü birden göreceğiz. <laughs> Buyurun gelsin. Bir işi veya eylemi görmeden, dokunup yoklayarak gerçekleştirme yöntemi.
Hmm. Harf alayım. Bilemedim.
Yani elektrikler kesikti. İçeriye girdim. Yolumu
Bir tane daha harf alayım.
yolumu nokta nokta bul.
El yordamı.
El yordamıyla. Bir renk tonu tabazor muydu? Hı?
Ee, yok değildi.
Bence bu da değil.
Bakın.
Bir bakın, iki kelimeden oluşuyor bu arada. Adını canlılığını yitirmiş bir çiçekten alan renk tonudur.
Harf alayım.
Bir, bir çiçekten alıyor adını, hem de canlılığını.
Bir tane daha harf alayım. Gül kurusu.
Evet. On harfli tek bir kelime sondan bir önceki sorudur. Haydi Neşe Hanım.
Hı hı.
Haydi Neşe Hanım.
Harf alayım.
Harekete geçmesini, başlamasını sağlamak.
Hmm. Harekete geçmesini, başlamasını sağlamak. Tetiklemek.
İşte o kadar. Ah, ah. sekiz bin, sekiz bin iki yüz olacak yahu.
Hep bir harfe ihtiyacım oluyor ama benim.
Biraz daha sıkamadınız kendinizi yani. Şu başlarkenki heyecan.
Olsun, çok keyif aldım ben. <laughs>
Şimdi keyif almaya <laughs> başladınız bence.
Evet.
Buyurun gelsin yenisi.
Harf alayım.
Demir veya çeliğe sürtüldüğünde kıvılcım çıkartan bir kuvars türüdür. İki kelimeden oluşur. O harfe de ihtiyacınız yoktu.
Hmm.
Şimdi bunu demire ya da çeliğe, işte o kadar gerek var mıydı?
Çakmak taşı.
Yoktu bence. Şimdi tetiklemedeki aldığınız harf, çakmak taşındaki aldığınız harf, gül kurusundaki aldığınız harf. Hadi el yordamını saymıyorum, men etmeyi saymıyorum. Oralarda belki harf almaya ihtiyacınız olabilirdi ama bu üçü fazladan alınmış harfler.
Hı hı.
Konfor keza fazladan alınmış harfler.
Yani.
Şu anda orada sekiz bin yüz yazıyor ama takılmaya rağmen sekiz bin beş yüz puana çıkartabilirdiniz. Azıcık daha kendinizi sıksaydınız dokuz bin küsür de olurdu.
Ay, çok heyecanlıydım, evet.
Niye böyle oldu?
Ben ama öyleyim, çok heyecanlıyım gerçekten.
Ben sizden hiç beklemiyordum bu kadar heyecanlanmanızı.
<laughs> Söylemiştim aslında.
Ben ne bekliyordum? Siz böyle bir dokuz binlerin üzerine çıkarsınız, Ege Bey gelir dokuz bin sekiz yüz yapar diye bekliyordum.
Ege Bey yine dokuz bin sekiz yüz yapar bence.
Allah Allah, öyle bir güven verdi size.
Evet. <laughs>
O zaman önce size, sonra Ege Bey'e ortak bir alkış verelim. Dur bakalım neler olacak.